Değerli köylülerim, Sayın Domaniç Kaymakamımız, İlçe Jandarma Komutanımız, Özel İdare Müdürümüz, hepsi hoş geldiler. Şimdi biz Şener kardeşimle köyümüzün gençlerine, kendisi biliyorsunuz Turkuaz Sandalye firma sahibi, 5-12 yaş arası forma hediye edelim. Çocuklar gülsünler, çocukların gözlerinde gülümseme olsun. Bu şekilde bir tertip yaptık. Çocuklarımız sevinsin diye. Çoğu çocuğumuz da okulların başladığından artı biliyorsunuz pandemiden dolayı gelemediler. Onların yerine isimlerini böyle saydıklarımıza vereceğiz. Şimdi önemli olan köyümüzde birlik beraberlik. Sayın Kaymakamım ben zaten devamlı diyorum. Köyümüzden ilgili kendisi de biliyor. Hepinizden Allah razı olsun. Böyle birlikte birlik beraberliğimiz olduğu sürece köyümüzde çözülmeyecek şeyimiz yoktur. Onun için Şener kardeşim daha sonra bir konuşma yapacak Sayın Kaymakam'dan sonra. Benim diyeceklerim bu kadar. Sayın Kaymakam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Bu hediyeleri yapan beyefendiye teşekkür ederiz.
Evet. Buyurun.
Köyümüze böyle bir hizmet yaptığı için, çocukların sevinmesine sebep olduğu için inşallah bu tip hizmetlerin Bükerler Köyü için devamının gelmesini dileyelim. Allah razı olsun. Çocukların yüzünde bir nebze hem gülümsemeye sebep olur hem de artık formaları da bir standartize etmiş oluruz. Köyün rengi zaten bildiğim kadarıyla bordo mavi değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Kim tercih etti bu köyün formasını?
Onu bizden önce bilmiyorum. Önceden top oynayanlar varmıştır.
Öyle mi?
Evet.
Sayın Kaymakamım daha önce, evet, daha öncelerde de yapıldı.
Sizin dönemde mi yapıldı bu? He maşallah, iyi ya.
Daha önce
Vallahi demek köyün.
Köyümüzün kahvesinde bordo mavi yaptık.
çok çok seneden beri aynı şey, renk.
Heh. İyi, köyün geleneği bu yani.
Evet.
80'li yıllardan kalma.
Bravo ya. İyi yapmışsınız.
Evet. 80'li yıllardan beri.
Hiç de değiştirmeyin. Geleneklerimize tabi olalım. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Gençlerimize biz hediyeleri takdim etmeye başlayabiliriz.
Tamam. Hocam, şimdi şuradan açalım.
Bugüne özel benim çocuklarım Eray ve Yunus Emre Gökmen'in formalarını sizin takdim etmenizi istedi.
Tabii tabii. Nerede çocuklarım?
Yunus Emre geç oğlum.
Yunus Emre gel. Bakalım şöyle bir ucunu. Şöyle çek kendine doğru.
Bana buraya bak. Bu tarafa bak.
Bu tarafa bak.
Tamam.
Eray seni de alayım oğlum. Gel böyle. Yunus Emre bu tarafa gel, abinin yanına otur.
Yok, İsmail abi sen sıralan 3 kişiyi numarasını al.
Aha. İsmail Bey gel. Şöyle yapalım. Gel, ama böyle gel. Böyle gel ki.
Sen gel şu şeyi de al. Evet.
Ben teşekkür ederim ya. Güle güle kullanın. Niye 43 seçtin? Niye 43 seçtin?
<laughs>
Hepsi mi 43?
Karışık. 10 alan var, şey var.
Tamam. Gel böyle hemen yanıma gel. Şöyle gel.
Çoğunluğumuz 43.
Şöyle ben.
Çiftlikte anız yangını varmış abi.
Hayır.
Tamam, sporlu, sağlıklı günlerde inşallah kullansın ufaklık.
Müdürüm abi. 5-12 yaş olarak yap.
Formaları alan gitmesin bak, tozlukları yok.
Geç şey sen
Bunları ilave yapacağız.
Allah sağlıklı günlerde kullandırsın.
Fotoğrafını.
Sayın Kaymakamımız Muhammed Enes Bey'e bizi kırmadığı için, köyümüze geldiği için teşekkürlerimi arz ederim. Muhtarımız Ali Kara'nın isteği üzerine köyümüze 3-13 yaş grubu çocuklarımızı sevindirmek ve mutlu etmek adına talebin üzerine forma hediyesi olarak bir organizasyon düzenlemeyi düşündük. Kendisine ayrıca teşekkür ederim. Bu mutluluğu da beni de ortak ettiği için. Çocuklarımız bugünün yarını, yarının ise umududur. Amacım köyümüze bir şeyler yapmak, birlik beraberliğimizi göstermek, her konuda her koşulda destek olmak, elimden geldiğince köyümüze her şartta yardımlarımızı esirgemeyerek ben bu şekilde bir adım attım ve bu organizasyonumuzu düzenledik. Hepsine hayırlı olsun. Teşekkür ederim.